Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Müsned ve müsned ileyhin hallerini bitirdik. Hatırlıyorsak hocam müsnedin son kısmında Kazvini zikredilen şeylerin yani hazif, zikir, takdim, tehir, marifet, nekirlik gibi müsned ve müsned ileyhe dair meselelerin sadece o ikisine has olmadığını,
Evet.
bunun dışında diğer öğeleri de kapsayacağını söylemişti.
Evet.
Bunun son cümlede. Şimdi hocam buna bir kısa bir değinide bulunuyor. Yani müsned ve müsned ileyh dışında ki ögelerin bazı hallerine değinecek. Yani hazifine, zikrine gibi bazı hususlara değinecek. Tabi derinlemesine bir anlatım olmayacak bu. Bunu da başlık olarak ahvalu mutallakatil fi'l başlığı altında yapmış. Ne demek? Ahval, haller, mutaallakat, el fi'l yani fiilin müteallakları. Yani fiile bir şekilde bağlanan diğer ögelerin halleri diye. Yani burada mef'ul.
Yani cümlenin öğeleri ama fiil ve fail ve benzerinin dışında kalanlar.
Evet.
Evet.
Fail ve müpteda haberin dışında kalan diğer ögelerin halleri.
Müpteda haber gibi.
Evet. Öncelikle mef'ule değinecek hocam. Diyor ki el fi'lu ma'al mef'uli, fiil mef'ul ile beraber kel fi'li ma'al fa'ili. Fail ile fiilin fail ile beraberliğine benzer diyor. Ancak hangi konuda? Fi ennel garada min zikrihi ma'ahu, onunla beraber zikredilmesi yani zikruhu yani fiilin ma'ahu yani mef'ul ile zikredilmesi ifadeti telebbusihi bihi, onun telebbusi ilişkisinden dolayıdır. Telebbusihi yani o fiilin bihi o mef'ul ile olan ilişkisinden kaynaklanmaktadır. Yani nasıl ki fiili yapan failse ve fiilden sonra fail zikrediliyorsa aynı şekilde fiilin üzerinde cereyan ettiği yani ondan etkilenen öge olan mef'ulün de zikri aynen bu ilişkiden dolayıdır diyor. La ifadete vuku'ihi mutlakan. Yoksa onun mutlak anlamda vukusuyla yani gerçekleşip gerçekleşmemesiyle ilgili bir durum değildir. Yani burada mef'ulün cümlede zikredilmesinin temel mantığını anlatıyor. Yani mef'ul bir cümlede bir fiilin gerçekleşip gerçekleşmediği meselesiyle ilgili değildir diyor.
Yani mesela örnek verelim.
Sadece o fiilin
Ne diyelim? Ahmet'e yardım ettim diyoruz. Orada önemli olan benim yardım etmememin meselesi değil, kime yardım ettiğimdir.
evet, Ahmet'e yardım. Şimdi burada Ahmet, peki Ahmet'e yardım ettim cümlesinde. Şimdi fail kim? Ben.
Peki Ahmet ne durumda burada? Mef'ul yani nesne konumunda. Burada nesnenin zikredilmesi fiilin gerçekleşip gerçekleşmediğine dair bir fikir vermiyor.
Evet.
Sadece fiili gerçekleşirken kimi etkilediğine dair bir fikir veriyor.
Evet.
Peki فَاِذَا لَمْ يُذْكَرْ مَعَهُ. Peki bir müteaddi, şimdi fiiller Arapçada ikiye ayrılıyordu hatırlayacak olursak. Müteaddi fiiller ve lazım fiiller. Müteaddi fiiller mef'ul alabilen, yani aracısız mef'ul alabilen fiillerdi. Lazım fiiller ise mef'ul alamayan fiillerdi. Lazım fiillerin çoğu bazen bir harfi cer ya da başka bir harfi cerle ancak mef'ul alabiliyorlar. Şimdi burada diyor ki müteaddi bir fiil fe izâ lem yuzker ma'ahu, eğer bir mef'ul müteaddi fiil ile zikredilmiyorsa in kâne isbatuhu li fa'ilihi, onun şayet onun ispat yani olumlu olması li fa'ilihi failine ev nefyu anhu mutlakan, yani bir fiilin faile nispetinin olumlu ya da olumsuz olması yönüyle, yani ister olumlu cümlelerde diyor, ister olumsuz cümlelerde. Yani ister olumluluk anlamı veren ya da olumsuzluk anlamı veren cümlelerde olsun fark etmez. Eğer bir müteaddi fiilin mef'ulü zikredilmiyorsa nezele menzilete lazimi. Bu fiil ne menzilesine indirilmiş olur? Lazım menzilesine indirilmiş olur. Yani lazım bir fiil gibi kabul edilmiş olur. Mesela yazdı fiili mef'ul alabilen bir fiildir. Mesela Ali yazdı dediğimizde ne yazdı diye soru sorma gereği hissederiz. Neden? Çünkü bir müteaddi fiildir. Ali yazdı. Ne yazdı? Mektup yazdı. Ancak Ali yazdı fiilini ben hiç mef'ulsüz kullanırsam burada bunu lazım gibi kabul etmişim demektir. Burada bunu lazım gibi kabul etmenin belli amaçları vardır. Şimdi onlara geleceğim. وَلَمْ يُقَدَّرْ لَهُ مَفْعُولٌ ve ona hiçbir mef'ul de takdir edilmemiştir. Şimdi eğer biz bir cümleden mef'ul zikredilmese bile orada bir mef'ul olduğunu anlıyorsak ve mef'ulün ne olduğunu anlıyorsak burada o mef'ul hasfedilmiş demek değildir. Çünkü ister lafzi zikredilsin, ister takdiren orada mef'ulün varlığı kabul edilsin, o müteaddi fiildir.
Hmm.
Mesela soruyorum, diyorum ki Enes Hocam mektuba ne oldu? Siz diyorsunuz ki Ali yazdı. Şimdi ben bu cevabı aldığımda Ali yazdı cümlesinde mef'ul zikredilmedi. Ancak neyin yazıldığını anlıyorum. Bir takdir var burada. Niye? Çünkü bir soru sordum. Sorunun cevabında siz bunu söylediniz.
Evet.
Burada mektubun yazıldığı belli. Mukadder yani takdir edilmiş.
Evet. Takdir edilenleri,
Ya da Ali mektup yazdı dediğinizde lafzen zikredilmiş.
evet, takdir edilenleri hasfedilmemiş gibi düşünüyoruz.
Kabul edilmiş. Evet, takdir edilen mef'ulleri
Evet.
Yani cümlenin gelişinden anlaşılabilenleri düşmemiş gibi düşünüyoruz.
zikredilmiş gibi. Evet. لِأَنَّ الْمُقَدَّرَ كَالْمَذْكُورِ. Zaten burada söylüyor. Çünkü mukadder olan, yani takdir edilmiş olan mezkur gibidir. Yani zikredilmiş gibidir. Hiçbir farkı yoktur.
Hmm.
Şimdi hocam bu mef'ulün hasfedildiği zaman, yani fiilin lazım fiil menzilesine düşürülme hususunda diyor, bu düşürülmesiyle ilgili örnekler iki ayrılır. Ve huve darben. Bu iki kısımdır. Li'enne, çünkü o, yani o mef'ul imme en yuc'alel fi'lu mutlakan kinayeten anhu. Ya fiil ona mutlak anlamda kinaye kılınmıştır. Muteallikan bi mef'ulin mahsusin dellet aleyhi karinetun. Ona delalet eden bir karine ile mahsus, yani belirli bir mef'ule ilişki kurularak, belirli bir mef'ul, yani genel bir mef'ule ilişki kurularak bir ona mef'ul takdir edilebilir. Ama tahsis edilmiş, yani belirli bir mef'ul değil de genel bir mef'ul takdir edilebilir. Evla ya da hiçbir mef'ul takdir edilmez.
Evet. Bu kinaye derken burada ne demek istedi hocam?
Ethani yani imme en yücalel fi'lu mutlakan yani fiil ona kinaye edilir. Yani aslında ne demek bu? Şimdi biz burada fiil, şimdi bir fiil zikrediyoruz. O fiilin mef'ul alabilen bir müteaddi fiil ama mef'ulünü zikretmiyoruz. Ancak burada mef'ulün ne olduğu ile ilgili fiilde bir kinaye var. Yani fiilde bir gönderme var. Ve bir genel bir mef'ul olduğu belli oluyor orada. Ama belirli bir mef'ul değil. Genel bir mef'ul. Ve o genel mef'ulün ne olduğuna çeşitli karineler delalet ediyor. Ya da hiçbir mef'ul takdir edilmiyor.
Evet.
Ethani, hiçbir mef'ul takdir edilmeyen cümleler örnek. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Şimdi kul de ki hel yestevi eşit olur mu? Ellezine ya'lemune bilenler ile vellezine la ya'lemun bilmeyenler. Şimdi burada ellezine ya'lemune derken ya'lemune bir fiildir. Faili vav'dır. Peki mef'ul nedir burada? Yok. Ama alime fiili müteaddi bir fiildir. Şimdi burada mef'ul zikredilmemiş, hiçbir takdir de yok yani. Yani genel bir takdir edilen bir kelime de yok.
Yani tabii üstteki ayetleri de okuyunca orada bir şey belirmiyor.
Yok.
Yani Allah'ı bilen, dini bilen gibi bir şey takdir edemiyoruz.
Yok, belirmiyor. Evet.
Evet.
Genel bir mana verilebiliyor burada. Peki Es-Sekkaki burada yani bu ayetin sümme izâ kânel makâmu hitabiyen la istidlaliyen. Yani eğer konuşmacının konumu hitap üslubu değil de, yani istidlal üslubu, yani ilmi bir üslup değil de hitap üslubuysa, çünkü hitap üslubu ile ilmi üslup arasında fark vardır. Hitap üslubunda insanlar genelde duygusal bazı karineler kullanır, deliller kullanır, insanlara meramını anlatır. İstidlali üslupta ise ilmi bir üsluptur. Genelde delillere dayanılarak konuşulur.
Yani burada hitabi derken hitabet değil, değil mi bu?
Eğer
Yani duygusal konuşma anlamında mı?
hitap yani evet yani şimdi şöyle aslında hocam, belagatta konuşmacının yani mütekellimin uyguladığı üslup üçe ayrılıyor. Bir hitabi üslup, bir ilmi üslup, üçüncüsü edebi üslup. Şimdi hitabi üslupta kişiler ne yaparlar? Yani mesela bu Aristo'nun bu fennül hitap yani retorikasında da değindiği gibi yani konuştuğu meselelerin delillerinin böyle burhan dediğimiz en sağlam delillerden olmasına özen göstermez. Bazen örfen çok bilinen, meşhur ama belki tam doğru olmayan bazı unsurları kullanarak hitabet üslubunu kullanabilir.
Hmm. Mesela atasözlerini kullanır vesaire.
Yani ya da toplumdaki genel kanıları kullanır. Doğru olmayan genel kanılar vardır. Mesela ne gibi? İşte ne diyelim biz? Toplumda genel bazı işte Galatı meşhur dediğimiz Galat olabilir bu. Ya da nasıl söyleyeyim toplumun kabul ettiği ama ilmi bir derinliği olmayan mesela şekerli su karın ağrısını geçirir tarzında bir kabulümüz var. Ama bunun ilmi bir dayanağı yoktur. Şimdi şekerli su nasıl karın ağrısını geçiriyorsa diye başlayıp da böyle bir coşkulu bir hitabet üslubu benimsediğinizde ne yapmış oluyorsunuz? Öncülünüzü yani dayanağınızı toplumun genel kabul ettiği bir inanca dayandırmış oluyorsunuz. İtikada dayandırmış oluyorsunuz. Halbuki bunun bir temel olup olmadığını dikkat etmiyorsunuz. Buna hitabi üslup deniyor.
Evet.
Eğer diyor üslubunuz hitabi üslupsa, yani böyle bir üslup seçilmiş, ilmi bir üslup değilse efâde zâlike ma'at ta'mimi, bu ne ifade eder bu durum? Yani ayette ifade edilen mef'ulün düşürülme durumu ma'at ta'mimi bir genellilik ile beraber def'an littahakkumi yani tekellüfü zorlamayı def etme bildirir. Yani bu bir genellik bildirir. Yani nedir bu genellik? Evet.
Yani tahakkümü def etmek için, yani bir zorlamayı def etmek için burada genellikle beraber, yani bir umumilikle beraber bu tahakkümü, bu zorlamayı def etme anlamı ifade eder diyor.
Yani ne demek istiyor? Yani mef'ulü söylemek zorlama mı oluyor? Onu düşürerek zorlamamış oluyoruz.
Evet, mef'ulü söylemek burada, evet, mef'ulü terk ederek aslında işi zorlamamış oluyoruz.
Yani çok bilindiği için, yani çok bilinen bir mefuldür.
Ya da anlamı daraltmamış oluyoruz. Tabii.
Söylemeye gerek yoktur. Düşürmüştür.
Anlamı da bir manada daraltmamış oluyoruz.
Evet.
Peki, vel evvel ethani dedi yukarıda.
Hı.
Yani ne demişti yukarıda?
Burası evvel burası.
Ethani de yani herhangi bir evvel dediği şey, yani orada fiil faile mutlak anlamda kinaye yapılıyor. Yani bir kinayeli bir mesaj vermiş oluyor. Yani biz fiilden faile yönelik bir anlam çıkarmış, özür, mefule yönelik bir anlam çıkarabiliyoruz. Buna örnek el evvelu ke kavlul Buhturi fil mu'tez billah. Buhturi'nin mu'tez billah ile ilgili söylediği söz. Şecbu hussadihi ve gayzu a'dahu en yara mubsirun ve yesma'u va'in ya da va'in. Şimdi diyor ki şecbu hussadihi, onu haset edenleri üzen ve gayzu idahu, yani onun düşmanlarını kızdıran şey onun ne yapmasıdır? En yara mubsirun, görenin görmesi ve yesma'u va'in, işitenin de işitmesidir. Yani akıl sahibi, bilinç sahibi bir kişinin de işitmesidir. Şimdi burada görenin görmesi, peki neyi görmesi? Ve yesma'u va'in, bilenin de işitmesidir. Şimdi burada ne yapıyor Buhturi? Mu'tez Billah isimli bu halifi överken diyor ki, yani aslında şunu demek istiyor. Gören gözler görüyor, işiten kulaklar da işitiyor. Ve bu da bu halifenin düşmanlarının kızgınlığını arttırıyor ve hasetçilerin de hasedini çoğaltıyor diyor. Şimdi burada gören gözler görüyor derken neyi görüyor? Bak burada zikredilmemiş ama burada bir kinayeli bir anlatım, bir gönderme var. Nedir bu? Yani o halifenin bütün iyi hasletlerini, yani bütün iyiliklerini ve bu hilafet makamını hak etmesini görüyor. Aslında böyle bir kinayeli bir anlatım var. Aynı şekilde ve yesme va'in, yani bilinçli, akıllı kişi de işitiyor. Neyi işitiyor? Bu adamın ne kadar hilafet hak ettiğini, ne kadar iyi olduğunu, iyiliklerini işitiyor anlamında.
Yani burada karine, yani beytin geliş karinesinden biz mef'ulün ne olduğuna dair bir çıkarımda bulunabiliyoruz yani. Yani direkt belirli bir mef'ule işaret etmiyor da biraz önce söylediğimiz mektubu kim yazdı? Ahmet yazdı dediğimizde direkt belli bir mef'ule işaret ediyor. Zikredilmesi, mukadder. Ama burada takdir edilen mef'ul daha genel, daha flu. Bu gibi durumlarda da mef'ul ne yapılır diyor? Hazf edilebilir.
Yani takdir edilebiliyor ama bayağı bir uğraşmak lazım. Konudan haberdar olmak lazım.
Tabii, tabii meseleyi bilmek lazım yani.
Yani mesela diyelim birisi espri yapıyor, siyasi bir gönderme yapıyor diyelim veya başka bir gönderme yapıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Sen o meseleyi bilmiyorsan, konuyu bilmiyorsan anlamazsın. Ama Hariçte tuttuğu mukadderlerde ise cümlenin gelişinden anlıyorsun zaten.
Evet, aynen.
Onu kenarda tutmuştuk.
Tabii, tabii.
Evet,
Ey en yekune zu ru'yetin ve zu sem'in, yani gören, yani görme sahibi olan bir kişi, görüş sahibi olan bir kişi ve zu sem'in ve işitme sahibi olan bir kişi, feyedriku mahasinehu, onun güzelliklerini görür. Ve ahbarahu zahiratu dâletu ala istihkakihil imamete dune gayrihi. Yani onun feyedriku idrak eder ya da feyudriku idrak eder mahasin, onun güzelliklerini ve ahbarahu zahiratu ve ondan gelen açık haberleri anlar. Eddâletu, peki bu haberler neye delalet ediyordur? Ala istihkakihi, onun hak edişine, el imamete, liderliği, dune gayri. O değildi yani başkası değil de direkt onun hak ettiğini ne yapar? Anlar demek istiyor yani.
evet. Şiiri açıkladı.
Fela yecidu ila münazaatihi sebilen ve ona karşı çıkma, münaza yani ona karşı çıkma, ona itiraz etme, onunla tartışma konusunda hiçbir yol bulamaz diyor yani.
Yani çekişemez.
Yani burada çek
Yani imamette bir hak iddia edemez.
iddia edemez. Peki. Peki bunlar dışında, yani bu iki durum dışında ise ve illa bu iki durum dışında, yani ya fiilde genel bir mef'ule karine varsa ya da fiilde hiçbir karine yoksa, yani kinaye yoksa o zaman vecebet takdiru bihasebil karaini. Karineler yani karinelerin gerektirdiği kadarıyla takdir ne olur? Vacip olur. Tümmel hazfu, peki gelelim sonra diyor hazfine. İmma lil beyani ba'del ibham. Bazen niçin olur? Lil beyani, açıklamak için, ba'del ibham yani kapalılıktan sonra açıklama amacıyla hazf yapılır. Kema fi fi'lil meşiyeti ma lem yekun teallukuhu bihi gariben. Meşi'e fiilleri vardır hocam. Ne demek bu meşi'e? Erade ve şa'e fiilleri.
Erade ve şâ fiillerin hocam genelde mefulleri ne yapılır? Hazfedilir. Ama mâ lem yekun taalluku bi gariben, ona taalluk eden şey garip bir kelime değilse şâ'e fiillerinin genelde mefulleri hazfedilir. Ne gibi?
Evet.
Felev şâ'e, eğer isteseydi lehedâkum ecma'in, sizi toptan hidayete erdirirdi. Şimdi lev burada şart edatı, şâ'e burada şart fiili, yani şart cümlesinin fiili. Bakın ama meful yok. Neyi isterse. Neyi isterse derken burada meful zikredilmemiş. Çünkü şâ'e fiilin gelen mefulü hasfedilir. Peki neyi isterse, biz burada nereden anlıyoruz Allah-u Teala'nın ne istediğini? Lehedâkum ecma'in ifadesinden anlıyoruz. O zaman lehedâkum ecma'in'e bu cevap cümlesinden anlıyoruz ki felev şâ'e hediyekum. Yani burada sizi hidayete erdirmek isteseydi toplunuzu hidayete erdirirdi.
Evet.
Burada hediyekum ifadesi ne olmuş? Şâ'den sonra hasfedilmiş. Çünkü ardından gelen cevap cümlesi burada neyin düşürüldüğüne dair bir karinedir.
Evet. Türkçe'de de böyle kullanıyoruz dilemek fiilini.
Evet.
Düşürüyoruz. Evet.
Bi hilâfi nahvu lev ve lev şi'tu en ebkiye demen lebekeytuhu. Ancak bakın şurada ise şâ'e fiilinin mef'ulü kendisinden sonra gelecek olan ifadeden çıkarılamıyor. Gariptir yani. Bu durumlarda mef'ul düşürülmez. Nedir? Velev şi'tu, şayet isteseydim en ebkiye demen, kan akıtmak isteseydim gözleri yaşlarım olarak, yani kan ağlamak isteseydim lebekeytuhu, ki onu mutlaka ağlatırdım. Yani dökerdim diyor. Kan dökerdim diyor. Kan olarak gözyaşı dökerdim diyor. Burada neyin düşürdü? Yani en ebki ifadesi meful olarak, mastar-ı müevvel olarak mefuldür. Burada hasfedilmemiş. Niye? Çünkü garip bir durum. Yani genel bir ifade değil. Lebekeytuhu'dan da burada en ebki ifadesinin takdiri ne yapılamıyor? Yani demen, en ebkiye demen ifadesi anlaşılamıyor. Çünkü neden? Eğer burada bu düşürüldü. Levelev şi'tü lebekeytuhu dese sanki normal gözyaşı dökecekmiş gibi anlaşılır.
Evet. O zaman hiçbir şey anlaşılmazdı.
Ama en ebki anlaşılır.
Ama şöyle diyebilirdi değil mi? Velev şi'tu lebekeytu demen diyebilirdi.
He.
O zaman sıkıntı yoktu.
Ama orada da işte biraz zorlama oldu. Hı.
O zaman yukarıdaki ayetteki gibi olurdu. Velev şi'tu lebekeytu demen deseydi ayet gibi olurdu.
Evet, ayet gibi olur.
Sıkıntı olmazdı. Ama burada zamir getirdiği için biz bu zamirin nereye döneceğini anlayamazdık.
Evet hocam.
İçin burada mef'ulün söylenmesi gerekiyor. Evet.
Ama kavluhu felem yubqi minni şevku gayre tefekkuri felev şi'tu en ebkiye bekeytu tefekkuran. Şimdi diyor ki felem yubqi minni, bende diyor kalmadı. Eşşevku herhangi bir istek, heves, gayre tefekkürü düşünmem dışında. Yani tefekkürüm dışında hiçbir isteğim kalmadı.
وَلَوْ شِئْتُ en ebkiye, şayet ağlamak isteseydim, onun için ağlamak isteseydim, bekeytü tefekküran, ancak diyor tefekkür ağlardım. Yani tefekkür dökerdim gözyaşlarımda. Diyor ki feleyse minhu. Bu diyor bundan değildir. لِأَنَّ الْمُرَادَ bil Evet.
Yukarıdaki gibi değildir.
Niye?
Hı hı.
Çünkü لِأَنَّ الْمُرَادَ بِالْاَوَّلْ الْبُكَاءُ الْحَقِيقِ. Çünkü burada وَلَوْ شِئْتُ en ebki ifadesinde وَلَوْ شِئْتُ en ebki ifadesindeki ağlama sıradan ağlamadır. Yani genel ağlamadır. Kan dökmek değildir.
Evet.
Dolayısıyla bu bir önceki örneğe dahil değildir diyor.
Bu ikinci ağlama tefekkür ağlamak derken
Yani tefekkür olarak ağlardım. Ancak tefekkür ağlardım.
yani gözlerimden tefekkür akardı. O anlamda.
Evet.
Ben öyle anladım.
Evet. Yani gözlerimin tefekkür akardı diyor. Ama buradaki yani burada müellif Kazvini وَلَوْ شِئْتُ en ebki ifadesindeki ağlamanın hakiki ağlama, yani gözyaşı dökme şeklinde ağlama olduğundan dolayı yukarıdaki gibi kan dökmek anlamına gelmeyeceğini söylüyor.
Hı. Ben yukarıdakiyle bir farklı anladım hocam bunu. Yani yukarıla hiç alakası yok. Birinci dediği şu en ebkiye.
Hı hı.
İkincisi de şu bekeytü tefekküran.
Evet.
Yani kan ağlamakla bir alakası yok gibi düşündüm ama.
Yok zaten ağla. Yani şöyle hocam yukarıda şimdi وَلَوْ شِئْتُ en ebke demen dedi ya.
Hı. Hı.
Şimdi burada normal bir ağlamadan bahsetmiyor. Kan olarak gözyaşı dökmekten bahsediyor. Kan dökmekten bahsediyor. Dolayısıyla en ebki bizim bildiğimiz hakiki ağlama değil. Bundan dolayı hasfedilemez.
Yani birilerini öldürürüm anlamında. Yukarıda.
Yok öldürme değil de yok kan dökerim yani.
Kan, kan, yani o kadar çok ağlarım ki gözümden kan gelir.
Ya kan döken kan olarak gözyaşı dökerim. Yani gözyaşı yerine kan dökerim. Kan gelir. Heh, gözümden kan dökerim anlamında. Ama ikinci şiirdeki en ebke ise genel bir ağlama. Yani bildiğimiz gözyaşı dökerek ağlama. Dolayısıyla burada genel olduğu için hasfedilseydi daha iyi olur. Ayette olduğu gibi.
Evet. Şunun hasfedilmesi daha iyi olurdu. Ama vezni oturtmak için artık hasfetmemiş. Devam etmiş.
Evet.
Evet.
Ve imme ya da diyor, yani mef'ul niye hasfedilir? İmme li def'i tevehhumi iradeti gayril muradi ibtidaen, yani kastedilmeyen şeyin anlaşılmasına engel olmak için diyor. Bazen ilk başta kastedilmeyen şeyin anlaşılmasına engel olmak için ne yapılır?
Mef'ul hasfedilir.
Yani yanlış anlaşılmamak için.
Evet. Hı hı. Şimdi diyor ki وَكَمْ زُتَّ anni min tehamul hadisin. Burada şair kendisine yardım eden, onu birçok tehlikelere, sıkıntıdan koruyan bir yöneticiye hitaben diyor ki وَكَمْ زُتَّ nice diyor anni benden min tehamül hadisin. Yani zamanın getirdiği ya da yaşantılı hayatın getirdiği birçok sıkıntıdan diyor sen beni kurtardın. Zütte yani engel oldun. Birçok sıkıntıyı benden aldın, götürdün, engel oldun. Ve sevreti eyyamin ve diyor günlerin o dayanılmaz zorluklarına hazezne ilel azmi kemiğe dayanan. Kemiğe dayanan sıkıntılardan da diyor beni kurtardın. Şimdi hocam burada hazezne aslında bir kesici aletin gelip bir insanın uzvlarından bir tanesinde eti, deri, eti kesip ta kemiğe dayanması anlamına. Şimdi burada hazezne kesmek demek, yani geçmek, kesmek anlamlarına geliyor. Kesici bir aletin kesmesi anlamına geliyor. Peki burada neyi kesiyor bu kesici alet? Eti kesiyor. Eti, deriyi kesiyor ve gelip kemiğe dayanıyor. Şimdi burada et ve kemik, et ve deri ne yapılmamış? Zikredilmemiş. Niye? Çünkü et, yani hazezne el-lahme deseydi burada kastetmek istediği anlam tam olarak anlaşılmazdı. Hani biz deriz ya artık bıçak kemiğe dayandı deriz.
Evet.
Şimdi bıçak kemiğe neyi keserek gelir dayanır? Deri, eti, birçok şeyi keserek gelir. Dokuyu keserek gelir dayanır. Yani artık sıkıntıların son nihai noktasına geldiğimizi ifade etmek için biz bunu söyleriz. Burada kesilen şeyin yani etin zikredilmemesinin sebebi ifade edilmek istenen muradın, anlamın farklı bir şekilde anlaşılmasına engel olmak için. Zaten diyor ki iz şayet diyor nitekim diyor lev zukira lahmu, eğer lahm kelimesi zikredilseydi, yani şöyle deseydi ve savret eyyâmin hazezne lahme deseydi la rubbama tuvhime kable zikri ma ba'dehu ennel hazze lem yente ilel azmi, yani eti kesti de kemiğe ulaşmadı. Yani o kadar da büyük sıkıntı çekmedi anlamına gelirdi ki diyor. Burada diyor lahm kelimesini hasfederek direkt gelen sıkıntıların kemiğe dayandığını ifade etmek suretiyle oradaki sıkıntıların büyüklüğünü bize ifade etmiş oluyor.
Evet.
Ve imma'da kalalım hocam.
Evet. Yeni bir madde, yeni bir niçin hasfediliyor mef'ul? Yeni bir maddesinde kalalım.
Evet hocam.